Çok değerli basın mensupları, bugün Erbakan hocamızın on üçüncü sene devriyesi ve Erbakan hocamızla ilgili bugün basın toplantısı düzenlenmiş bulunuyoruz. Bilindiği üzere Erbakan hocamız Türkiye ve dünyadaki konjektürel gelişmeler ışığında milli ve yerli kalkınma hamlesinin önemini ifade eden, dışa bağımlılık yerine ülkemizin zengin yeraltı ve yerüstü kaynak ve potansiyelinin harekete geçirilmesini savunan yeni dünya düzeni adı altında Siyonist küresel güç odaklarının artarak devam eden ekonomik, ticari ve politik risk ve tehditlerine karşı toprak ayağımızın altından kayıyor şeklinde milletimizi sürekli uyaran, mevcut ekonomik darboğazı, borç sarmalını, dış politikadaki gelişmelerin ortaya çıkardığı kaotik durumu her vesilede yıllar öncesinden üzerine basa basa dile getiren, gerekli önlemlerin alınmaması durumunda dövecek dizimizin kalmayacağını ifade ederek bizlere dünden bugün anlatan Türkiye Cumhuriyeti elli dördüncü Refah Yol Hükümeti'nin Başbakanı ve Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı vefatının on üçüncü sene devriyesinde rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Erbakan hocamız Milli Görüş Hareketi'nin birinci kırk yılına başlamadan önce Milli Görüş mefkuresine inanmış kişilerle yaptığı son istişare toplantısı sırasında tarihe ne düşünmesi gereken veciz kapanış konuşması sırasında Türkiye'nin içinde bulunduğu vahim durumun önemini ortaya koymaya çalışırken özellikle şu ifadeyle vurgu yapmaya çalışıyordu. Kardeşlerim, toplantımıza gösterdiğiniz ilgiye ve ortaya koyduğunuz fikirlere çok teşekkür ediyorum. Görüyorum ki hepimizin samimi duygularla vatan sathını dolaşarak bir huruç, yani bir çıkış yapmanın artık gerekliliğine inanmışsınız. Türkiye'nin sosyopolitik durumu malumunuzdur. Bu nedenle inanmış kadroların artık silkinip toparlanma zamanı gelmiştir. Şunu da ifade etmek gerekir ki artık bir siyasi partinin kuruluşuna her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulduğu da bir gerçektir. Bundan böyle artık omuz omuza hep birlikte hareket etme vaktidir ifadelerini kullanmış idi.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu duygu ve düşünceyle milletimizin sinesinden doğan ve birinci kırk yıl boyunca temsil ettiği milyonların saygınlığına hiçbir helal getirmeden büyük onurla Milli Görüş bayrağı altında siyaseti, milli, manevi, ahlaki, fikri değerler manzumesinde erdem ve samimiyet temelleri üzerine inşa eden ülkemizin ve milletimizin bütünlüğünü, kardeşliğini yeniden Büyük Türkiye hedefine ulaşmayı şiar edinen Erbakan hocamızın döneminde ortaya koyduğu alternatif fikir, proje ve çözüm önerileri bugün daha iyi anlaşılmaktadır. Değerli basın mensupları, Milli Görüş'ün salt bir teori değil, gerçek anlamda hizmet ve hamle olduğunu açıkça görebilmek için Milli Görüş'ün bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş sekiz iktidarındaki hizmetlerini, Milli Görüş'ün bin dokuz yüz seksen dokuz doksan dört birinci dönem belediye hizmetlerini ve Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz ikinci dönem belediye hizmetlerini ve en son Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi iktidar hizmetlerini dikkatle incelemek ve tanımaktan büyük yarar olduğunu ifade etmek isteriz. Milli Görüş'ün bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş sekiz iktidarındaki hizmetleri hiç şüphesiz Kıbrıs zaferi bin dokuz yüz yetmiş dörtte hükümet içinde yer alan Milli Görüş, Kıbrıs'ta kardeşlerimize reva görülen zulme razı olamazdı. İşte Kıbrıs'ta zaferin kazanılması Allah'ın yardımıyla Milli Görüş sayesinde olmuştu. Bu olumlu sonuçtan rahatsız olan A B D ve Batı bugüne kadar Kıbrıs'ı karıştırma gayretlerinden bir an bile geri kalmadı. İş başındaki iktidarların uyguladıkları A B D ve Batı güdümlü politikaları Rumları daha da talepkar ve uzlaşmaz duruma girmesine sebep olmakta, Batılıların niyetlerini uygulamalarına zemin, ümit ve imkan hazırlamaktadır. Halbuki Kıbrıs'ta bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra çözüm fiilen ortaya çıkmıştır. Hükümetlere düşen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasına ve kalkınmasına gayret göstermektir. Milli Görüş daha ilk günden itibaren Kuzey Kıbrıs'ta bağımsız bir Türk devletinin kurulmasını esas almıştır. Diğer iktidarlar ise Batılıların federe devlet fikrinin peşine takılmaktan başka bir çözüm ortaya koyamadıkları aşikardır.
Manevi kalkınma, dört yılda üç yüz elli İmam Hatip Okulu açılmış, on Yüksek İslam Enstitüsü açılmış, üç bin Kur'an kursu açılmıştır. Şahsiyetli dış politika, Kıbrıs zaferinden sonra A B D'nin bize uyguladığı silah ambargosuna karşılık olarak A B D'nin Türkiye'deki üsleri kapatıldı ve ağır sanayi hamlesi çerçevesinde yerli ve milli savunma sanayinin güçlü bir şekilde kurulma hamlesi başlatılmış oldu. Bugün Türkiye'nin milli sanayi hamlesine yön veren Aselsan, Havelsan, Roketsan gibi kuruluşlar Erbakan hocamızın birer eseri olarak ortaya çıkmaktadır. Müslüman ülkelerle işbirliği geliştirilmiştir. Ekonomik kalkınma üretim seferberliği başlatılmıştır. Milli Görüş'ün hükümet ortağı olduğu M S P döneminde tarım üretimi arttırıldı. Buğday üretimi dört yılda on milyon tondan on altı milyon tona, et üretimi yüz yirmi beş bin tondan altı yüz otuz beş bin tona çıkartıldı. otuzdan fazla et kombinası inşa edildi. Şu anda ise gelinen noktada ne yazık ki buğday ve et ithalatına düçar olmuş bir Türkiye karşımıza çıkmaktadır. Tarım girdi üretimleri de artırılmıştır. Ağır sanayi hamlesi o dönem başlatılmıştır. Ağır sanayi hamlesi yedi yıllık bin dokuz yüz yetmiş beş seksen iki sanayileşme programı idi. Bu program eşi görülmemiş bir hızla uygulanmıştır. İki yıl gibi kısa zamanda iki yüzden fazla milyarlık tesisin temeli atılmıştır. İşte o dönemi yansıtan bir kitapçık. Burada sanayide milli hamlenin nasıl gerçekleştirildiği bir bir ifade edilmektedir. Bugün Edirne'den Kars'a kadar büyük sanayi tesisi olarak ne varsa bu iki yıl içerisinde yapılmıştır. Yine ağır sanayi hamlesi dış borçla değil, kendi öz kaynaklarımız ve gücümüzle yürütülmüştür. Değerli basın mensupları, Milli Görüş'ün belediyecilik hizmetlerine gelince bin dokuz yüz seksen dörtte iki il, bin dokuz yüz seksen dokuzda beş il belediyesinin ve çok sayıda ilçe belediyesinin Milli Görüş yönetime geçmesiyle başlayan süreçte bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara ve İstanbul başta olmak üzere çok sayıda büyükşehir ve yüzlerce belediyede Milli Görüş dönemi başlatılmıştır. Milli Görüş yerel yönetimde Milli Görüş Yerel Yönetiminde üç Ç sorunu, yani çöp, çukur ve çamur o dönemde tarihe gömülmüştür. İstanbul gibi dünyanın baş şehri olan bir şehrimizde su sorunu da o dönemde tarih olmuş ve İSKİ'nin ortaya koyduğu devasa projelerle İstanbul'un su sorunu çözülmüş oldu. Tüm projeler yandaşları zengin etme mantığıyla değil, en uygun şartlarda gerçekleşmiştir. Rüşvet, yolsuzluk, israf ve her türlü suistimal ortadan kalkmış, önceki belediyelerin borçları ödenmiş ve belediye kasasına fazladan kaynak oluşturulmuştur. Beyaz masa gibi halkın her kesimine kapısını açan, vatandaşın sorunlarına çözüm üreten, iftar çadırı, sünnet şöleni ve aşevi hizmetleri ilk defa Milli Görüş döneminde başlatılmıştır. Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi iktidar hizmetlerine gelince, değerli basın mensupları, ülkemizin sanayileşme ve kalkınma hamlelerini ileri bir düzeye taşımak için milli ve yerli projeleriyle ülkemizin temel sorunlarını çözmüş, yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya hedefiyle ülkemizin yeniden dünyadaki seçkin yerini alması için D sekizi kuran ve bunu D altmış ile tamamlamayı ortaya koyarak havuz sistemi, kaynak paketi gibi uygulamalarla Türkiye'de değişimin öncüsü olmuştur. elli dördüncü hükümet döneminde milletimize en büyük refah payı verilmiştir. Köylümüze bir önceki mahsul yılına nazaran üç yüz on iki fazla ödeme yapılmıştır. Memurlarımızın refah payı bir yılda yüz alan memura iki yüz elli verilerek artırılmıştır. Esnaflarımızın imkanları genişletilmiş, emekli dul ve yetim aylıklarına büyük refah payı ayrılmıştır. İşçilerimize de bir yıl içinde yüzde yüz dört reel artış sağlanmıştır. elli dördüncü hükümet önce millet anlayışıyla acı reçeteler kullanmamış, gelir dağılımı gibi konularda adil ve kapsayıcı politikalar ile bir avuç azınlık yerine tüm toplumun refah düzeyini arttırarak dar gelirli işçi, memur, emeklilerin rahat nefes almasını sağlamıştır. Bütün bu gerçekler ışığında bugün yapılması gereken ülkemizin iç ve dış tehditlerden korunması, milletimizin maddi ve manevi sıkıntılardan kurtarılması için Erbakan hocamızın öncülüğünde Milli Görüş tarafından gerçekleştirilen efsane hizmetlere yeniden kavuşmak için vakit geç olmadan Erbakan hocamıza kulak vermek Milli görüşe sarılmaktır. Cenab-ı Allah dünden bugün anlatan Erbakan hocamıza gani gani rahmet eylesin. Tüm bu efsane hizmetlerin yapılmasına vesile olan Erbakan hocamızdan Allah razı olsun. Onu anmanın yanında anlamayı ve onun yürüdüğü yolda yürümeyi cümlemize nasip etsin. Çok teşekkürler efendim.